Merhabalar, ben Beyzanur Aksoy. Bugün Esenler Limit Eğitim Kurumları Müdüresi Gizem Duran Şabanoğlu ile birlikteyiz. Gizem Hanım, sizi ve kurumunuzu tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Gizem Duran Şabanoğlu, Esenler Limit Eğitim Kurumları Müdüresiyim. Kurumumuz 2019 yılından bu yana Esenler'de eğitim kurumu olarak faaliyet göstermektedir. Kurumumuzda ilkokul öğrencilerimizden lise mezunu öğrencilerimize kadar eğitim programları düzenlemekteyiz. Şöyle ki ilkokul öğrencileri için okula destek, hızlı okuma, İngilizce kursu, satranç kursu gibi birçok eğitim faaliyetimiz bulunmaktadır. Ortaokul ve lise kademesindeki öğrencilerimiz için de okul yazılı sınavlarına destek programlarımız vardır. Ayrıca sınav grubu öğrencilerimiz var. LGS ve YKS grubu öğrencilerimiz. Bunlar için de yoğun bir şekilde sınav hazırlık programları hazırlıyoruz. Bunun dışında ayrıca dil öğrencilerimiz var. Dil öğrencilerimiz için de yabancı dil sınavlarına hazırlık programlarımız bulunmaktadır.
Esenler'de bu ve bunun gibi birçok kurum var.
Hı hı.
Sizi bu kurumlardan ayıran özellikler nelerdir peki?
Şöyle ki bunların en başında nitelikli öğretmen kadrosu geliyor. Nitelikli öğretmen kadrosundan sonra geniş bir yayın yelpazemiz var. Bunlar Limit Yayınları, Avantaj Yayınları, Esen Yayınları, Pratik Hafıza. Bunlardan birkaçı sadece kendi bünyemizde bulunan. Onun dışında deneme sınavlarımızın kalitesi, öğrencilerimize uyguladığımız koçluk sistemimiz. Yani bu şöyle ki her öğrencinin bir koç öğretmeni var. Sınavlarda yaptığı eksikleri koç öğretmeni öğrencilere ayrı ayrı bir program haline getiriyor. Bu da şu demek oluyor. Her öğretmen her öğrenciyle ayrı ayrı birebir de ilgilenmiş oluyorlar. Bunun dışında Esenler'de birçok kurumda bulunmayan bir kütüphaneye sahibiz. Yaklaşık 80 kişilik bir kütüphanemiz mevcut. Kütüphanemizde sınırsız internetimiz var. Öğrencilerimiz dilediği kadar internetten soru çözümlerine, videolara, konu anlatımlarına bakıp ders çalışabiliyorlar. Ara ara nöbetçi öğretmenlerimiz yanlarına gidip öğrencilerimizin yapamadığı sorular konusunda onlara destek veriyorlar. Bu sadece bizim öğrencilerimiz için geçerli değil, ayrıca dışarıdan da öğrenci kabul ediyoruz. Bunun dışında soru çözümlerimiz ve etütlerimiz mevcut. Öğrencilerimiz kendi sınav gruplarımız ya da okula destek programlarımızdan almak istemezlerse eğer sadece deneme kulübüne, soru çözümüne ve kütüphaneye ayrıca kayıt olabilirler. Onun dışında hani bu kadar yoğun bir sınav programı, okula destek programlarının dışında öğrencilerimizin nefes almaya da ihtiyacı var. Bunun dışında sosyal faaliyetler yapıyoruz. Hem öğrencilerimizin işte sinema etkinlikleri, piknik etkinlikleri, yukarıda kafeteryamızda işte soru oyunları, özellikle küçük gruplarla işte İngilizce oyunları, bu şekilde de onları motive edici faaliyetlerde bulunuyoruz.
Teknolojik olarak içerikleriniz nelerdir peki?
Şöyle, genel merkezimizin oluşturmuş olduğu bir altyapı var. Bu altyapıda öğrencilerimiz kendi şifreleriyle girip kendi ödevlerini buradan takip edebiliyorlar. Onun dışında kendi deneme sınav sonuçlarına buradan ulaşabiliyorlar. Bunu aynı şekilde veliler de görebiliyorlar. Onun dışında gene QR koduyla birlikte kitaplarımızın üzerinde bulunan kare kodları okutup hem konu anlatım videolarına ulaşabiliyorlar hem soru çözüm videolarına ulaşabiliyorlar. Ayrıca gene dediğim gibi çok fazla yayın grubumuz olduğu için bunların da bir sanal ortamda, sanal portalda bir kütüphanemiz mevcut. Bu da bize eğitimde bir adım öne geçiriyor.